Anneciğim sana bir sürprizim var. Gel bak gel bak, ben sana ne sürpriz hazırladım, gel. Bahar anneciğim baksana, sana bir sürü kumdan kule yaptım anneciğim. Sürpriz yaptım sana. Bahar say bakalım.
Bir, iki, dört, beş, altı, yedi.
Bahar birkaç tane daha kule yapalım mı?
Evet.
Hadi bakalım kovana doldur düzgünce. Hadi gel.
Dur yıkayayım.
Yıkamana gerek yok ki anneciğim, zaten yine kum olacak. Hadi gel. Hadi anneciğim getir bakalım. Şu Allah ne oluyor kızım, gel. Hadi beraber dolduralım mı?
Ee, ben de yapacağım kum.
Bak şimdi ben bunu dolduruyorum.
Ya ben de.
Sen mi dolduracaksın? Dur yarısını ben o zaman, Bahar anlaşma yapalım.
Evet.
Yarısını ben, yarısını sen. Tamam mı? Yarısına kadar ben dolduracağım. Gerisini de Bahar dolduracak. Peki kuleyi kim koyacak oraya? Kim ters çevirecek bu e, şey kutuyu?
Hayır ben.
Kovayı?
Ben.
Sen mi çevireceksin? O zaman ben doldurayım, sen çevir, kuleyi sen yap, olur mu? Hadi bakalım.
Ay pislik girdi içine.
Olsun anneciğim, bir şey olmaz. Allah, küreğimiz kırılıyordu Bahar ya. Şimdi iyice dolduralım.
Ay taş girdi.
Bahar bununla birlikte kaçıncı kulemiz olacak? Dokuz mu? Bahar kaç tane kule var?
Bir, iki, üç, yedi, sekiz.
Hadi bakalım. Banu Alya sen bir çık annem, sen bir çık. Abla bunu da koysun. Hadi Bahar kuleyi yap. O kuleyi de şuraya yap anneciğim. Or nasıl yaptın anneciğim? Yarısını döktün, öyle kule mi olur ya? Çek bakalım oldu mu şimdi? Bahar hadi anneciğim kaldır bakalım oldu mu? Hiç umudum yok. Bence olmadı. Kaldır bakayım. Kaldır hadi kovayı. Boşuna yapma, olmayacak ki. Kaldır hadi kaldır. Aa yine de fena değil Bahar. Yarısı oldu yarısı olmadı ya.
Anne bu da hiç güzel olmadı. Yeniden kule yap.
Bahar bence de hiç güzel olmadı ya. Aa Banu Alya da gelmiş. Banu Alya denizden mi geldin sen? Baksana Banu Alya, bir sürü kule yaptık biz Bahar'la birlikte. Beğendin mi kulelerimizi? Hii, kızım ne yapıyorsun? Banu Alya yıkma. Anneciğim niye yıkıyorsun Banu Alya? Banu Alya yıkma ama anneciğim niye yıktın? Ablan çok üzülüyor. Banu Alya yıkma, dursana kızım. Hepsini yıktın ya. Banu Alya sabahtan beri uğraşıyoruz. Yapma dur. Banu Alya. Şişt, bana bak bakayım. Banu Alya yapma. Bahar sen de mi yıkıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Aa gitti hepsi ya. Bahar tamam ağlama dur. Banu Alya. Banu Alya sana ceza vereceğim ben. Niye yıktın bu kadar kuleyi? Bak ablanla ne yapıyorsun?
Ben geleceğim.
Yeniden yapalım mı kuleleri? Hadi bir daha yeniden başlayayım. Banu Alya de sana ya.
Hayır.
Yine mi yıkarsın? Bahar. Kardeşin diyor ki yine yıkarım o kuleleri diyor.
Hayır.
Banu Alya bir daha yıkarsan sana ceza vereceğiz, tamam mı? Kuleleri yıkmak yok, tamam mı anneciğim? Bahar hadi anneciğim doldur yeni.
Oynatmayacağız.
Banu Alya ablan seni oynatmayacakmış haklı olarak. Çünkü sen sen...
Evet olsun kız.
Şşt, hayır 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 Banu Alya. Banu Alya ne yapıyorsun? Sakın yapma. Bahar üstünü kum yaptı hep. Banu Alya yapma bak. Yaramazlık yapıyorsun çok ya. Doldur anneciğim, hadi biz yeniden kule yapalım bir sürü. Az önceki gibi dokuz tane mi yapalım, on tane mi Bahar?
Yüz tane.
yüz tane mi? Bahar yüz taneyi nasıl yapacağız? Banu Alya ne yapıyorsun?
Evet.
Hayır su atma bak, yaramazlık yapmayın. Hadi bir arkadaşlarınıza bay bay yapın bakayım.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı like.
Unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bir de Banu Alya sen bay bay yap. Banu Alya. Banu Alya gitti Bahar.
Bay bay.